Başkan Oprukçu'dan otuz Ağustos mesajı. Ereğli Belediye Başkanı Hüseyin Oprukçu, otuz Ağustos Zafer Bayramı vesilesiyle bir mesaj yayımladı. otuz Ağustos Anadolu'nun ilelebet Türk yurdu olduğunun tescilidir. Mesajında birlik ve beraberlik vurgusu yapan Başkan Oprukçu, istiklalini kendi azim ve kararının kurtaracağına inanan aziz milletimizin desteğiyle Türk ordusunun yirmi altı Ağustos bin dokuz yüz yirmi iki sabahı işgal kuvvetlerine yönelik başlattığı taarruz, Türk milletinin kararlılığının, mücadele azminin ve hür yaşam iradesinin açık bir kanıtıdır. otuz Ağustos günü zaferle nihayete kavuşan taarruzla aziz milletimiz son sözünü söylemiş, Anadolu ilelebet bir Türk yurdu olarak tescil edilmiştir. Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşları öncülüğünde otuz Ağustos zaferiyle milletimiz kendi iradesi ve rızası dışında dayatılan her türlü plan ve oyunu iman ve inancıyla tarihin karanlık sayfalarına nasıl gömebileceğini dosta ve düşmana bir kez daha göstermiştir. Cumhuriyetin ilanıyla neticelenen bu muhteşem zafer, Türk milletinin kendi topraklarında asla yenilemeyeceğinin tüm dünyaya ilanı olmuştur. Bu açıdan Kurtuluş Savaşımız ve otuz Ağustos zaferimiz mutlaka gelecek nesillerimize anlatacağımız ve özümseteceğimiz ecdadımızın şanlı bir başarısı olarak tarihte yerini almıştır. Birliğimiz ve beraberliğimiz daim olsun. Vatanımıza göz dikenlere karşı dün ecdadımızın gösterdiği feraset ve kararlılığı bugün de yarın da göstereceğimize olan inancımız tamdır. Bu duygu ve düşüncelerle milletimizin otuz Ağustos Zafer Bayramı'nı kutlar, başta Aziz Atatürk olmak üzere tüm silah arkadaşlarını, kahraman ecdadımızı, büyük Türk milleti için canlarını seve seve feda eden aziz şehitlerimizi ve kahraman gazilerimizi şükranla, minnetle anıyorum dedi.